Kederlenme gönül, bu imiş yazı. Felekten payını aldı say beni. Kaderin kimseye yok imtiyazı. Ahüzar etsem de güldü say beni. Nedamet eylersin ömür geçerken, gam olur imkanlar elden kaçarken. Bahar vakti lale sümbül açarken, hazan değdi de gülü soldu say beni. İş işten geçti de yeni anladım. Sevgiyi, şefkati, kini anladım. Cananı anladım, canı anladım. Bilmediğim varsa da bildi say beni. Aldanıp olmadım nefsime köle, minnet eyleyemem ben yedi yadele. Sebep ne ola ki düştüğüm hale, muradı yarıda kaldı say beni. Dermanım derdimde gizli sır imiş, sır olan yaremde hikmet var imiş. Ah çekmek gönle gayrı ar imiş, çareyi sabırla buldu say beni. Soykaniyim, gönül sanadır sözüm. Nafile hayale aldanmaz özüm. Bilmem ki ecele var mıdır lüzum. Bir günde 1000 defa öldü say beni.